Merhaba arkadaşlar, C S Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber loop'lara bakacağız. For ve while loop'ların sintaksının nasıl olduğu, yani editörde nasıl göründüğü hakkında konuşacağız. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle loop nedir? Loop dediğimiz şey döngüdür. Mesela if dediğimizde o if'e bir kere girer ve devam eder yoluna. Ama loop'larda belli bir şartı sağladığı sürece tekrar tekrar aynı yerde dönmesini istiyoruz. Mesela bir sayı alalım. Integer a diyelim. Şimdi scanf ile bu sayıyı alalım. Yüzde d virgül ampersand a. Bu sayıyı aldım. Şimdi ben diyorum ki bu sayıya kadar olan bütün sayıları yazdırmak istiyorum ekrana. Yani mesela kullanıcı on dört verdiğinde on dört dahil olmak üzere sıfırdan on dörde kadar bütün sayıları yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? A belli bir sayı değil. Mesela A'nın yirmi olacağını bilseydik yirmiye kadar printf yazabilirdik ama bilmiyoruz. O yüzden döngü kullanmamız gerekiyor. İlk döngümüz for döngüsü. For döngüsünün içerisinde şimdi önce i'yi deklare edelim. Genellikle i ve j kullanılır döngülerde. Dış döngü için i, iç döngü için j sıklıkla kullanılır. Şimdi for i eşittir sıfır. Devam ediyorum. I küçüktür a. Devam ediyorum. I artı artı. Şimdi burada bu kod ne yapar? Şimdi i'yi sıfıra eşitledik başta. Devamında dedik ki i a'dan küçük olduğu sürece döndürmeye devam et ve her döndürdüğün turda i'yi arttır dedik. Yani şimdi biz burada print f yüzde d, tabi tırnağı unutmadan yüzde d i'yi yazdırdığımızda burada a'ya kadar olan sayıları yazdıracağız. Ama a da dahil olsun dediğim için küçük eşit kullanabilirim. Bakıyorum, deniyorum. Bir sayı istiyor benden. Küçük bir sayı vereyim. sekiz vereyim mesela. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz verdi. Bunların her birini bir tur aşağı indirmek için şöyle yapabilirim. Burada dedim ki sayıyı yazdır ve aşağı in. Şimdi sürekli sayıları yazdırıp aşağı inecek. Mesela daha büyük bir sayı verelim. on iki verelim. sıfır, bir, iki, üç, dört diye devam ediyor on ikiye kadar. Şimdi burada i artı artı yaptım. Yani dedim ki i sıfır iken bir tur döndür bu döngüyü. Daha sonrasında i'yi arttır. Daha sonra işte a'ya eşit olana kadar i'yi arttır ve döndürmeye devam et dedim. Peki eğer her sayıyı Şöyle bir şey yapsaydık daha doğrusu. For buraya bir integer j verseydim. For j eşittir sıfır deyip j küçüktür i deyip j artı artı deseydim. Şimdi bu tek statement olduğu için bunu süslü parantez almama gerek yok. Çünkü for'dan sonra bir tane e, noktalı virgüllü statement kullandım. Bu şekilde yazdırsaydım ne olacaktı? Yine sekiz verdim. Gördüğünüz gibi biri bir kere yazdırdı. iki tane iki yazdırdı. üç tane üç yazdırdı. dört tane dört yazdırdı. Ve bu şekilde devam etti. Neden yaptı bunu? Şimdi burası gerçekten çok önemli. İç içe döngüler nasıl yorumlanır? I sıfır iken i a'ya kadar arttıra arttıra devam et dedim. Devamında dedim ki i'nin içerisine bir tane j koy. J sıfır iken j i'den küçük olduğu sürece j'yi arttırarak devam et ve en son i'yi yazdır dedim. Yani bu kod geldi. Bunun içerisine girdi. I sıfır iken girdi. İ'miz şu anda sıfır. J gördü. J sıfır dedi. sıfırın i'miz sıfırdı. sıfırdan küçük olmadığını gördü ve çıktı. Bir sonraki tura girdi. Bir sonraki turda i'miz bire eşit oldu. I bire eşit olduktan sonra J'yi geldi. J'nin sıfıra eşit olduğunu gördü. sıfır birden küçüktür dedi. Yazdırdı. Sonra J'yi bir arttırdı. J bir oldu. birin birden küçük olmadığını anladı ve çıktı. Yani her sayıyı kendisi kadar kere yazdırdı. Devamında i iki olduğunda geldi. J sıfırdı. i ikiydi. sıfır iken bir kere yazdırdı ikiyi. İ'yi yazdırıyor bu arada. i iki olduğunda ikiyi yazdırıyor. Sonra J'yi bir yaptı. bir iken tekrar yazdırdı. Ve sonrasında J'yi iki yaptı. Baktı iki, ikiden küçük olmadığı için bu döngüye geri döndü ve i'yi üç yaptı. Bu şekilde A'ya kadar işledi. Bu dışarıdaki döngü döndüğü sürece bunu yazmaya devam etti. Yani büyük bir sayı verdiğimizde kırk beşte verdiğimizde aynı işlemi yapacak. Ama birazcık daha yavaş yapabilir tabii ki. Gördüğünüz gibi kırk bir tane kırk bir, otuz dokuz tane. Yani bunu teker teker saymayacağım tabii ki. Ama bir tane bir, iki tane iki şeklinde devam etti. İç içe döngülerde tamam olduğuna göre for döngüsünü burada bir kapattım. Şimdi integer i dedim. I eşittir sıfır. Bunu dışarıda belirttim ve while döngüsü açtım.
Şimdi bunun içerisindeki şart sağlandığı sürece dön dedi. Yani i küçüktür a dedim. Aynı mantıkta ilerliyorum. Ee, printf dedim. Yine yüzde d ile i'yi yazdım. Bir hata yapmadıysam ki yapmışım. Bakın sonsuz döngüye girdi. Bu bir hatadır. Sonsuza kadar bunu basacak bize. Hatamız ne oldu? İ'ye sıfır dedik. İ A'dan küçük olduğu sürece dedik. Ama i'yi arttırmadık. İ'yi biz arttırmazsak burada sürekli sıfır basar. Asla A'dan daha büyük bir şeye ya da A'ya gelmeyecektir. Peki bir sayıya kadar olan çift sayıları bastırmak istersem. O zaman da derim ki i'yi ikişer ikişer arttır. Sıfırda sonra iki yap, sonra o şekilde devam et diye. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki şeklinde yazdırdı. Ya da tek sayıları yazdır derken de i'yi bu sefer birden başlatırım. Aynı işlemi yaparım. bir, üç, beş diye devam eder. yirmi üç diyelim. Devam etti. yirmi üç yazdırmadı çünkü e, burada küçük eşittir kullanmadık. Burada küçük eşittir kullanırsak A'ya eşit olduğunda da yazdırır. Yine deneyelim. yirmi üç. Evet. While döngüsü de bu kadar. Bazen while döngülerinde belli başlı yapılar kullanırız. Mesela while true dedim ya da while bir diyeyim. Bu ne demek? While'ın içerisindeki değer her zaman doğru olacak. Yani while'ın içerisinde ne olursa olsun bu parantezin dışına çıkmayacak demek. Yani sonuç olarak sonsuza kadar bir şeyler yazdıracak, sonsuza kadar yanlış bir şey yapacak gibi düşünüyorsunuz. Ama bir statement var. Break. Break statement'ı bize bu döngüyü durdurmamızı söyler. Mesela if i eşit eşittir a ise break dedim. Ve devam ettim. Demin ki aynı şeyi yazalım. Printf yüzde d virgül i. İ'yi yazdırıyorum. A'ya eşit olmadığı sürece. Bakalım. Şimdi i'yi bir de arttırmayı unutmayalım tabii ki. Bakalım. Aynı işi yapacak.
üç verdim. bir ve ikiyi yazdırdı. İ'yi birden başlattığım için sıfırdan başlatayım. Hepsini yine sıfırda yazdırsın. dört yazayım mesela. sıfır, bir, iki, üçü yazdırdı bize. Biz if i a'ya eşitse bir ekledik. Yani bu döngünün içerisinden i a'ya eşit olduğunda çık dedik bu koda. Break statement'ın anlamı buydu. Bunu döngülerde sıklıkla kullanırız. İ'nin a'ya eşit olmadığı durumlarda sonsuz döngüye girer. Mesela i eşittir i artı iki dedim. Yani sıfırdan sürekli çift sayılara gidecek. Peki biz i'ye te, e, a'ya tek sayı verirsek ne olur? yirmi üç verirsek mesela. yirmi üç vermiyorum. Daha küçük veriyorum. üç verirsek. Tekrar tekrar yazdırıyor. Gördüğünüz gibi. Güzel bir durum olmadı çünkü i a'ya eşit olmadı. Bunun yerine birazcık daha güzel olsun diye i a'dan büyük eşit olduğunda break'le diyorum. üç veriyorum. sıfır ve ikiyi bastırıyor aynı şekilde. Yani tek sayı verdiğimizde sorun çıkmaması için her zaman eşit olma şartını aramıyoruz. Ya da mesela çift sayı verdiğimizde de aynı şekilde. Yani bunu bir yapıp çift sayı verdiğimizde tabii kastettiğim. A'ya eşit olmayabilir. A'nın direkt üstüne de çıkabilir. O yüzden bu tarz durumlara birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak continue diye bir yapımız daha var. Onu for döngüsünde göstermek istiyorum. Şu satırı siliyorum. Gerek yok bunda. Şöyle for i eşittir sıfır. Hem böylece yazma pratiği de olmuş olacak. I küçüktür a ve i artı artı dedim. Şu i artı ikiyi siliyorum. Çünkü zaten kendi içerisinde her turdan sonra dön diyoruz for'da. For bu yüzden bana birazcık daha kullanışlıymış gibi geliyor. Şimdi şöyle yapalım. I eşit eşittir a eksi beş olsun mesela. Burada continue dediğimde bakalım ne olacak. on beş veriyorum. Şimdi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yok. Yani a eksi beşe eşit oldu i'nin, nokta yok. Kalan bütün noktalar var gayet. Continue o loop'u, o iteration'ı, yani bir turunu başa alıyor. I bir iken geldiğinde buraya geldi, girdi. Devamına bakmadan i'yi iki yapıp tekrar döndürmeye devam ediyor kaldığı yerden. Peki biz for'un içerisine while yazabilir miyiz?
Tabii ki yazabiliriz. While j küçüktür yirmi mesela. Şunu siliyorum artık, continue ile bir işimiz kalmadı. J küçüktür yirmi olduğu sürece i'yi yazdır diyorum. Ama demiyorum tabii ki. Öncelikle şu süslü parantezlerin içerisine koymamız lazım ve i, j'yi arttırmamız lazım. Çünkü while'ın e, deklarasyonunda j'yi arttıracağımız bir şeye rastlanmıyor. Şimdi deneyelim. A'ya üç verelim mesela. sıfır sıfır sıfırda kaldık. Daha fazlasını yazdırmadım. Neden öyle oldu? Çünkü j'nin neye eşit olduğunu söylemedik. Integer j eşittir sıfır diyelim. Hatamız muhtemelen bu oldu. Deniyoruz. Bakalım. üç verdim. Evet. Bu sefer oldu. Sıfırları yazdırdı. Birleri yazdırdı. İkileri yazdırdı. yirmişer tane. Çünkü burada kaç verdiysek o kadar yazdıracaktı. Sıfırken geldi döngünün içerisine. J'ye sıfır verdi. J yirmi olana kadar yirmi kere bastırdı. Ve sonrasında bu döngüye tekrar geldi. i bir oldu ve aynı döngü aynı şekilde devam etti. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Daha sonrasında örnek çözümlerimizle beraber daha iyi pekişeceğine eminim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.